Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Şanlıurfa ili Harran ilçesi Yukarı Yakınyol Mahallesi Muhtarı Kasım Kaçmaz ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, bölgenin sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Teşekkür ederiz. Sayın izleyiciler, işte burası Şanlıurfa'nın Harran Ovası. Buranın da yöresel kıyafeti bu değil mi efendim?
He.
Evet. Saygı duyuyoruz. Bu yanımızda da muhtarın amcasının oğlu değil mi? İsim ne efendim?
Hamid Kaçmaz.
Hamit Kaçmaz. Evet. Bu arkadaşlarımız sorumluluktan hiç kaçmaz sayın izleyiciler. Amaçları ne? Mahallenin eksik olan hizmetlerini yaptırmak.
Doğru, doğru.
Değil mi efendim? Şimdi biz de mahallenin hangi eksik hizmetleri var? Muhtarımıza soruyoruz. Çünkü muhtarımız 1996'dan beri muhtar.
Evet.
1996 yılından bu zamana kadar muhtar. Yani uzun yıl köy muhtarlığı yaptı. 21 yıl değil mi efendim?
Evet.
20 yıl.
96'dan beri.
He, 20 yıl köy muhtarlığı yaptı. 20 yılda hangi hizmetleri yaptırdınız muhtarım? Oraya bakalım babacan.
Vallahi hiçbir içme suyu var.
Evet.
Yolumuz iyi değil.
Asfalt olmuş ama çukurlaşmış.
Ha, çukurlaşmış, doğru.
Evet. Çukur olmuş, hendek olmuş.
Şey, koy tuvaleti, koleksiyon yok.
Yok. Kanalizasyon yok. Evet.
Yok.
Sokaklara akıyor sayın izleyiciler. Yani mahalle içerisinde resim çekerken dahi rahatsız oluyoruz. Yani bakma imkanı yok. Böyle çok pis bir görüntü oluşmuş. Yani çevre kirliliği oluşmuş değil mi muhtarım?
Evet, doğru.
Evet. Müracaat ettin mi altyapı kanalizasyon yapılsın diye?
Müracaat ettim.
Yazılı olarak.
Bunu unuttum mu? Yazılı mı şey?
Yazılı mı?
Yazılıda cevap gelmedi.
Ciğer.
Yazılı müracaat etti mi?
Ha, her zaman yazılı cevabı gelmiyor.
Evet. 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 Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Yok. O tel ha 84'ten beri değiştirmiyor.
Elektrik telleri. Evet. Sarkmış sayın izleyiciler. Onu da çekeceğiz. Elektrik tel ve burada TEDAŞ bir başlı başına bir sorun.
Eski.
Elektrik telleri ve direkler yatmış sağa sola. Elektrik telleri çocukların tutma mesafesine kadar sarkmış. Hayati tehlike arz ediyor. Bunu Harran'da ve Akçakale'deki röportajlarımızda dile getirdik. Sayın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Taner Yıldız'dan bu konuda acil olarak yardımlarını bekliyoruz. Burada vatandaşlarımızın bir can kaybı olmadan bu sarkan elektrik tellerinin mutlaka düzeltilmesini istiyoruz.
Evet, doğru.
Neden? Elektrikler de çok sık kesiliyor sayın izleyiciler. Değil mi?
Evet, doğru.
Evet, bak muhtarımız da ne dedi? Hemen o telleri gösteriyor. Buradan da gözüküyor sayın izleyiciler. Müracaat ettin mi bu teller düzeltilsin?
Müracaat ettik 20 sefer.
Ettin 20 sefer.
Hiç boş.
Gelip bakmadılar.
Biz hiç bakmıyorlar.
O zaman madem yani sizin muhtarın ya müracaatlarına yetkililer cevap vermiyorsa muhtarlık yapmaya gerek var mı?
Yok, görgü yok. Şey artık boş.
Boş.
Şimdi bak burada Suriyeliler kampları var.
Evet.
Bir evde üç kişi alıyor, köyde hepsi torpil.
Ne alıyor 3 kişi?
İşçi.
Çalışmak.
İşçi alıyor. Suriyeliler çalışıyor.
Ha. Yok, Türk vatandaş.
Evet. Kampta değil mi?
Ha, kampta bazı köylüler hiç işçileri yok.
Evet. Yok.
Yok.
Evet. Bu arkadaşımız da bunu dile getirdi.
Buradaki AK Parti'nin ben sana diyorum yetkilileri vatandaşa bakmıyor.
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 Evet.
Benim önünde gelsin tartışacak.
Evet. Evet. Basın önünde diyor.
Bu. Ha.
Doğru mu efendim bak. Basın önünde gelsin tartışalım diyor.
Ha.
Evet.
Bak bizim köy 90 hane.
90 nüfus ne kadar? Kaç nüfus taşıyor?
Burada 1000 kişi var.
1000 yani rahat var.
Çocuk, kadın.
Evet, çoluk çocuk çünkü bir arkadaşımızın dahi 15 çocuğu var. Çünkü neden? Burada çok eşlilik var değil mi efendim?
Benim yanımda ben muhtar olarak benim 23 çocuğum var.
Evet.
Kız, erkek.
Kız erkek 23 çocuğu var muhtarımızın.
23.
23 çocuğu var. Evet sayın izleyiciler. Yani belki buranın nüfusu 1000'den de fazla, ben size söyleyeyim.
Ha.
Burada 90 hane var diyor. İşte bak bir muhtarımızın 23 çocuğu var. Senin kaç çocuğun var?
19 çocuğu var.
19 çocuğu var. Bu arkadaşımızın da.
Ama çocuğun çocuğu bu yavrusu hemen 40-45 yaşı çocuğu oluyor.
Evet. Bunların da var. Çünkü evleniyorlar.
Doğru.
Evet. Yani burada belki de 1200 nüfus var sayın izleyiciler.
Vallahi var ya.
Ancak işsizlik var değil mi?
İşsizlik ya.
Zaten işimiz var.
Şimdi benim çocuklarım Mersin'de.
Mersin'de.
Evet.
Evet.
Yarın seçim olursa Mersin'den git getir.
Burada oy kullanacak.
Ha. Burada, oyu burada.
Oyu burada, evet. Evet. İşsizliğin önlenmesi için sayın izleyiciler bu Harran Ovası'nda pamuk yetiştiriliyor değil mi efendim?
Evet, pamuk.
Buraya biz yetkililerden, devletimizden ve girişimci iş adamlarından bir iplik fabrikası kurmasını istiyoruz. İpliğin ham maddesi ne? Pamuk.
Pamuk.
Pamuk da burada üretiliyor değil mi efendim?
Evet, burada.
Buradaki gençlerimizin işsizliğinin önlenmesi için araştırmacı gazeteci olarak ben buradan yetkililere ve iş adamlarımıza sesleniyorum. Buradaki işsizliğin giderilmesi için birinci girişim iplik fabrikası olmalı değil mi efendim?
İnşallah. Evet inşallah.
Evet, doğru.
Evet.
Bu ara bu tarla
Tam.
İş mekanı açsın ya.
Evet. İş yeri açsın diyor. Yani işte istihdam, yani gençlerimize istihdam.
Ha, istihdam ya.
istihdam.
Evet. Köylerimizin boşalmaması için.
Bu 8 dönem ben vereceğiz devlete.
Evet.
Hibe verir. Burada yapabilir.
Sen yer mi veriyorsun?
Ha valla.
Evet bak hibe de yer veriyor. Burada yapsın diyor iplik fabrikası.
Ha valla. Ben verir.
Evet. Verir. Kaç dönüm arazin var?
Ha. Valla ben devlet 40 dönem vermiş, 42 dönem.
He, hepsini verdim diyor.
Yok. Ben başka Var, 10 dönem var, verir belki.
Yarısını. Tarlada var tarla. Veririm diyorsun.
Ha.
Evet. Vatandaşımız da sayın izleyiciler girişimci.
Ha. Yer vereceğiz vallahi o bile bu iş için bizimki ya.
Evet.
Ahmet Kaçmaz.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum arkadaşımıza. Bak böyle duyarlı vatandaş istiyoruz biz. Bu arkadaşıma da ben çok teşekkür ediyorum. Senin bu şeyini birinci sayfada da yayınlayacağız. Devletimiz buraya veyahut da iş adamlarımız iplik fabrikası yapsın. Söz veriyor.
Söz veriyoruz.
Hibe edeceğini, doğru mu efendim?
Doğru.
Hibe edeceğini belirtiyor. Buradan iş adamlarına sesleniyorum. Buraya gelin bir iplik fabrikası kurun. Buradaki işsizlik gençlerin önlenmesi için. Ah, yerse yer size. Bedelsiz. Değil mi efendim?
Evet. Evet, bedelsiz.
Devletimiz de burada katkı veriyor şeye, değil mi? Kalkınmada öncelikli burası.
Ha.
Evet. İş adamlarını buraya iplik fabrikası yapmaya ben davet ediyorum. Ham maddesi burada üretiliyor. Hiçbir nakliye ücreti binmeden, değil mi efendim?
Doğru.
Evet, bu yörenin insanı da çok misafirperver, cana yakın. Sayın izleyiciler, burada hiç bütün insanlar barış içerisinde, kardeşçe, dayanışma içerisinde yaşıyor. Çok güzel bir ortam. Şanlıurfa'nın insanları çok cana yakın, misafirperver. Akçakale ve Harran için konuşuyorum. Diğer ilçeleri daha ziyaret etmedim. O ilçelerde ziyaret edeceğiz. Harran ve Akçakale'nin insanları çok cana yakın ve misafirperver. Burada hiçbir sorun yok. Yani yabancı bir, ben işte yabancıyım, geldim, gazeteciyim. İnsanlar bizi bağırlarına bastı. Çok güzel karşıladı, ağırladı. İşte görüyorsun fedakarlığa bak arkadaşımıza. Çok teşekkür ediyorum. İplik fabrikası yapacak olan girişimci iş adamımıza bedelsiz olarak yerini bağışlıyor. Değil mi efendim?
İnşallah, inşallah.
Evet muhtarım, buyurun.
O Bağkur için, sağlık için.
Evet.
Benim ailem beraber benimki şeker hastalığım var.
Evet, şeker hastası muhtarımız.
Evet. Şimdi hanımım zaten burada hastadır.
Hasta, evet.
İnan biz sağlıkta hiçbir faydamız yok.
Yok.
Perişan durumda. Şimdi hasta doktora götürüyorum, param yok.
Evet, parası da yok muhtar arkadaşımızın. Sayın izleyiciler, az önce de gösterdim. Ben araştırmacı gazeteci olarak muhtarların SSK Bağkur primlerini devlet yatırmalı diyorum. Neden? Çünkü muhtarlarımız halk seçiyor. Seçilmiş arkadaşlarımız, yöneticilerimiz, mahallenin veyahut da köyün mahalli idarecisi, hizmet muhtardan başlıyor. Belediye başkanı, milletvekili ve sayın en sonunda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçildi. Değil mi efendim?
Evet doğru.
Evet. Bunların SSK Bağkur primleri devlet yatırıyor. Muhtarlarınki neden yatırmıyor diye buradan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Faruk Çelik'e de sesleniyorum. Doğru mu efendim?
Doğru.
Şanlıurfa Milletvekili ve Bakanımız.
Doğru.
Değil mi efendim? Sizin bakanınız.
Evet, evet doğru.
Muhtarımız işte bak diyor, sağlık güvencem yok, 23 tane çocuğum var diyor.
Evet doğru.
Değil mi?
Eşim hasta, doktora götüremiyorum, param yok diyor. Muhtarların SSK primlerini mutlaka devlet yatırmalı. Devleti temsil ediyor. Doğru mu efendim?
Evet, doğru. Doğru.
Evet.
20 sene hizmet ediyorum devlet.
20 sene köy muhtarlığı yaptı. Bir yılda şimdi mahalle muhtarı oldu. Aynı zamanda tarihe geçti. Değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Mahalleye dönüşen Yukarı Yakınyol Mahallesi'nin de ilk muhtarı. Değil mi efendim?
Evet.
Evet. Kasım Kaçmaz arkadaşımız diyoruz.
Doğru.
Başka önemli sorun var mı efendim?
Yok, sağ ol.
Taziye evimiz var mı?
Taziye yok.
Taziye evi de yok. Taziye evi de yapılmasını istiyoruz. Çok amaçlı salon diyoruz.
Evet.
İşte muhtarlık odası yok. Muhtar misafiri geldiğinde ağırlayacağı bir çok amaçlı salon istiyoruz. Bu hizmetin de yapılmasını istiyoruz. Şanlıurfa Harran ilçesi Yukarı Yakınyol Mahallesi Muhtarı Kasım Kaçmaz arkadaşımıza Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için çok teşekkür ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Evet. Allah razı olsun.
Evet.
Allah razı olsun.